Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzdeki bir şey gelmiş mi ya? Güzdeki bir gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Niyooow geldi gittin Niyooow Yapıyormudun hiç öyle şey yapıyormudun hiç Her Elmas da işletmeyi Ama şey işletmeyi yani. çok. Jolt Bir nevede abi diyor Ya da panayla yiyormu elması yiyormusun Dur çıkıyo musun? Bumpkin. Yeah. Ha, ben yapayım. Watch it, mom. Come. Watch it, watch it. Come back. Come on, man. Böyle bir şeyleri kazandığımızda kredi geldi ben maçları Okey de her mesela böyle karakterler açacağız. Ha doğrusu ki Evet ne ya? ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi o? ya. Gördüğünüz gibi ya. Evet, mi evet, ya?

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? ya? Basit bir olsa soyunuyorsun. Basit olsa soyunuyorsun. arkadaşlar bu kadar ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mi ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak aldığım bela. Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Bulunmuş. Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak, engel atamadım ya. Su ilk baştaki bence zamanı ya. Merak etmeyin mi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. <laughs> Ooh. Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Und noch mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık dakika. bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl karşılık babayım miyav.